Gençlik ve değerlerle alakalı bir test çözelim hızlıca. Bir toplumda olumlu görülen, benimsenmiş ve yaşatılmakta olan her türlü duygu, düşünce ve davranışa biz ne dedik? Değer dedik değil mi? Her türlü. Maddi ve manevi dedik, ikiye ayırmıştık onu. Değer kavramı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır, doğru değildir diyor. Bakalım, değerler milletin sahip olduğu sosyal, kültürel, ekonomik ve bilimsel ögelerin tümünü kapsar. Doğru. Manevi değerler toplumun ortak bilimsel ürünleri ve tarihi yapı ve ürünleridir. Manevi değerler, tarihi yapı alakası var mı? Bu cevap belli oldu. Neyse, diğerlerini okumaya gerek yok. Günlük hayatımızın içindeki pek çok değer vardır. Yukarıda verilen örneklerdeki değerler hangisiyle ilgilidir? Yeni doğan bebeği bebeklere ziyaret etmek, bayram ziyareti, düğün ve sünnet, askeri uğurlama. Dini bir değer desek, askeri uğurlamanın dini bir değerle alakası var mı? Yok. Hukuksal olarak bir zaten şey yok. Milliyetçilikle alakası, yeni doğan bebekler isim vermek desek bunu da bahsettik mi? Bahsetmedik. Yani bu geleneklerle alakalı bir şey değil mi? Gelenek. Bazı kültürel ürünler hem maddi hem de manevi değerler olarak düşünülebilir. Hangisi buna bir örnektir demiş. Selatin camilerini konuşmuştuk biraz önce, hatırladık mı? Hem maddi hem de manevi değerlere giriyor demiştik. Sultanahmet, Ayasofya, Fatih camilerine örnek vermiştik buna. Değerlerin toplumsal ve bireysel hayatımızda önemli bir yeri vardır. Hangisi değerin bireysel önemini vurgular demiş. Toplumda, bak toplum diyor, ele. Birbirine destek olmasını ve dayanışmayı artırır insanların diyor, çoğul eki toplum ele. Değerler insanın hayatı zorluklarına karşı, bak insanın diyor, bak birey. Milli değerler toplumun ele, değerlerin koruyan, değerlerini koruyan milletler uzun ömür, bak millet toplum. Cevap ortaya çıktı. Bireysel faydası C şıkkı. Değerlerin oluşumu ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? İnsanların sahip olduğu değerlerin birden çok kaynağı vardır. Konuştuk bunları. Hangisi diyor? Doğru değildir, yanlıştır diyor. Değerlerin oluşumu ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Değerlerin oluşumu eğitim sonrası yetişkinlik döneminde başlar. Eğitim sonrası yetişkinlik, değerlerin oluşumu bu zamandan başlıyordu. Hayır. Aileyi biz hani değerin kaynağını aileyi koymadık mı? Aile eğitim öğretimin başladıktan sonraki bir kurum mu? Hayır. O zaman cevap Adana.